Bunlar gerçek hayat tüyoları. Onları öğrenmek, kazanmak demektir. bir. Meyve yemek istiyorsunuz ama bıçağınız yok mu? Bunun yerine bir parça diş ipi kullanın. Pürüzsüzce keser ve ellerinizi kesmez. iki. Birçok kişinin bu numaranın ne için olduğunu bilmediğine bahse girerim. Anlamıyorsanız yorumlarda sorun. üç. Tırnak makaslarının bir güvenlik modu olduğunu biliyor muydunuz? Sadece başını aşağı bastırın, sonra nazikçe ileri itin. Keskin bıçak güvenli bir şekilde kapanacaktır. dört. Yeşil soğanları çiçek şekillerinde kesin. Onları fırça olarak kullanın. Temiz ve hijyenik. Yıkamaya gerek yok. Kullandıktan sonra yemek için doğrayın. beş. Artan atıştırmalıklar veya sos paketleri için bu şekilde bir çakmakla kapatın. Yeni gibi mühürler. Artık nem konusunda endişelenmeye gerek yok. altı. Çubukları bir yama saplayın, sonra her zamanki gibi soyun. Daha hızlıdır ve ellerinizi kaşındırmaz. yedi. Yeni başlayanlar büyük omletleri kolayca çeviremez. Bir tencere kapağı kullanarak yardım alabilir ve diğer tarafını pişirmek için mükemmel bir şekilde çevirebilirsiniz. sekiz. Bir sinek kovucu standını ikiye katlayın ve bir teneke kutunun kenarına tutturun. Bobini yerleştirin. Bir yıl boyunca kül temizlemenize gerek kalmayacak. Kırık sinek kovucu, bobinler deliğe girebilir. Artık israf yok. dokuz. Boş bir yağ şişesinin üst kısmını kesin. Karşılıklı iki küçük delik açın. Bir kağıt rulosunun üzerine yerleştirin. Deliklerden ve rulodan bir çubuk geçirin. Banyoya asın. Kullanımı kolay ve su geçirmez. on. Kıyafetleri iki askı birbirine bakacak şekilde asın. Hatta güçlü rüzgarlar bile onları uçurmaz. on bir. Gevşek lastik bantları sıcak suya batırın. Anında esnekliklerini geri kazanırlar. on iki. Uzaktan kumanda pili bittiğinde ve sadece daha küçük pilleriniz varsa biraz folyoyu top haline getirip pil ile birlikte yerleştirin. Tekrar normal çalışıyor. on üç. Beyaz içkiyle ıslatılmış mendilleri ayakkabının sürtünen yerlerine sarın. Klipsleyin ve gece boyunca bırakın. Ayakkabılar artık sürtmez. on dört. Kullandıktan sonra bandın ucuna bir kürdan yapıştırın. Bir dahaki sefere açılışını bulmak kolay olur ve kürdan makas gibi de çalışır. Sadece dürtün ve bant kopar. on beş. Kendin yap kapı kapatıcı yapın. Kapı çerçevesine bir kanca yapıştırın. Kapının köşesine eğik bir şekilde başka bir kanca yapıştırın. Bir şişe su asın ve kapı kapatıcınız hazır. Öğrendiniz mi? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.